Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır yayınlayamadığım videolarımı toparlamaya çalışıyorum ve sizlerle daha çok paylaşım yapmaya çalışacağım. Tabii ki karantinada olduğumuz için hepimiz evdeyiz. Bu vesileyle ben de sizlerle daha çok buluşmaya çalışacağım arkadaşlar inşallah. En son bir tane stil videosu çekmiştim, onu sizlere yayınlayamamıştım. Şimdi onu yayınlayacağım, bu video onunla alakalı. Ee, Zara'dan aldığım son dönemin trendlerinden bu geniş topuklu, kalın topuklu ve platformlu botları kombinliyorum sizler için bu videoda. Bu tarz stil videolarımı öncelikle Instagram T V'de paylaşıyorum. Eğer beni oradan takip ediyorsanız zaten biliyorsunuzdur ama görmeyenleriniz için de burada paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Son dönemlerde çok fazla hoşuma gidiyor benim bu tarz yüksek topuklu ve platform botlar. Ve e, topukların da bir özelliği arkadaşlar böyle birazcık daha dışarı doğru genişleyerek gitmesi. Birçoğunda bu özelliği görüyorsunuz. E, yazın da bu moda devam edecek arkadaşlar. O yüzden bu tarz kaba e, görünümlü botlara yatırım yapabilirsiniz ya da terliklere yatırım yapabilirsiniz. Topuklarda ne kadar abartı o kadar e, moda bu dönemde. Tabii ki seviyorsanız. Sevmediğiniz şeyleri alıp da moda diye giymenize gerek yok ama seviyorsanız sonuna kadar giyin, e, giydirin derim. Gerçekten ben de çok severek kullanıyorum. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar stiller. Genellikle birçok değişik stil yapmaya çalışıyorum. Bir tanesi inşallah size uyuyordur. Şimdi hemen uzatmadan videoya geçiyorum arkadaşlar. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, nasıl buldunuz? Botları beğendiniz mi? Kombinleri beğendiniz mi? Kendinizi bulabildiniz mi? Umarım bulabilmişsinizdir. Tabii ki birçok değişik kombin yapılabilir. Ama benim aklıma gelenler, o an böyle içimden gelenler o şekildeydi. Ve, ve tabii ki dolabımda bulunan kıyafetlerle hazırladığım kombinler bu şekildeydi. Yoksa sınırsız neler neler yapılır yani. Bu modayı beğeniyor musunuz yoksa hayatta denemez misiniz? Fikirlerinizi çok merak ediyorum. Lütfen yorum olarak aşağı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ne tarz parçalar görmek istiyorsanız onları yoruma bırakabilirsiniz. Elimde varsa mutlaka sizler için kombinlemeye çalışırım. Bundan sonraki video yanlış düşünmüyorsam deri yüksek bir pantolon aldım. Onunla alakalı olacak. Umarım videoları takip edersiniz ve birbirimize stil önerileri vermeye devam ederiz. Gerçekten benim çok hoşuma gidiyor çünkü. Evinizde mutlu huzurlu günler diliyorum arkadaşlar. Bu karantinayı hep beraber atlatacağız İnşallah. Sağlık, huzur, mutluluk diliyorum hepinize. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın, pozitif kalın, hoşça kalın, evde kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.